Abi yanınızdayım.
Watch out!
Bir kill geldi abi.
Hadi oğlum aslanım benim.
Ben de ben altında adam var.
Melo Melo tek oynama.
Melo sana geldim.
Tamam. O da öldü.
Bir canı var adamın.
Beyler benim orayı temizlediğinizde benim burada adamlar var.
Geliyoruz. Apo abi dönelim kaptan.
Olur olur. Ah şurada üstte.
Burayı...
Watch out!
Abi buradan dört kişi sağlam çıkacağız tamam mı?
Tamam hadi beyler. İkişer canlı abi.
Kimse ölmüyor.
Ulan başka yerden giriş yok mu buraya?
Başka
Thank you.
Alttan giriş var.
yerden de gelir.
Alta girelim.
Bombam var da net kullanmak istiyorum bombayı beyler.
Abi hemen solda. Sağda var.
Çok şey ya. Bekle şuraya bir bomba atayım.
Molotof atalım. Molotof atalım. Nerede?
Üstümüzde abi, üstümüzde.
Ah.
Buraya, buraya çıkmak çok sıkıntı kaptan. Dikkat et.
Dikkat edin.
Oyna abi, oyna abi. Çık abi yukarı, çık yukarı, çık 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 çık.
Oynadım.
Geliyorum senden.
Bir baygın daha çık çık.
Help!
Vur. Hadi lan.
Çok iyi, çok iyi.
Köşeye geç, geç köşeye geç.
Çek bunları hemen kaldır. Kasma. Sağ önüm.
Abi ben de.
Burada
Ha sağımızda
Abi bomba varsa
burada ayak sesi var.
biri geldi.
Watch out!
Beyler beyler beyler.
Döndüm.
Oyna abi bana.
Döndüm. Gördüm burada.
Ben döndüm. Benim burada geliyor. Kaptan sola geliyor kaptan.
Tek girme.
Arkadaşı var.
Kaçıyor apa oyna. Apa oyna.
Melih'te Melih'te gel.
Tamam çok güzel, çok güzel.
Tamam vurdu vurdu çok iyi.
Watch out!
Şurası geliyordu.
Bomba, bomba çekti geliyor.
Kaptan gelsen benim yanıma.
Melo buradan kaçmasın diye bekliyorum.
Thank Watch out!
Lan mavi info var, kaçabilir.
Bekle ya, yakıyorum onu. Yakıyorum onu. Yakıyorum onu.
Kaçabilir ha. Atladı.
Oynadım.
Beraber beraber. Oğlum nerede bu?
Ha?
Abi hiçbir kapı yok biliyor musun evlerde?
Ha?
Kapı arıyorum.
I got supplies.
Acaba diğer tarafta mı hala yukarıdalar bunlar?
Oo kastı kaptan.
Oy, bura net dolu.
Gemi orası dolu.
kastı.
Oyna gemi, gemi gireriz kaptan.
Ya gel.
Girer miyiz?
Gireriz gireriz.
Ya yemeği yediler ya da çıktılar.
Hallederiz.
Araba sesini duymazlar değil mi buradan?
No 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 no.
Hadi çıkıyoruz abi.
Aa, araç geldi, araç geldi.
Araç.
Headshot'ı var.
Oğlum gemi bizi görecek, çabuk vurun.
Tek mi lan?
Çık yukarı çık.
Bin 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 bin.
Çık abi çık çık.
Önümüzde lan, önümüzde adam.
Çık yukarı çık. Tamam abi sana var.
Yukarı mı? Yo yukarıdaymış lan. Ben de önümüzde zannediyorum. Gemideymiş.
Aa burada burada.
Lan canı yok onun.
Lan tam çalıyordum ha.
Bitti abi burası.
Bitti mi?
Kaptan on beş kilo almam lazım.
Öldü öldü.
Ah, hadi atlayalım.
Atlayık abi. Şimdi hemen hızlıca çok saniyelik lootuna bakıyorum. Bir bakalım belki veririm.
Direkt gir ya. Hakkımız var.
Direkt gel ya bence.
Zaman kaybetmeyelim. Ama bak droplar mroplar atmış. Aa sese git sese git.
Ah.
Lan lan oğlum.
Abi a, free kill, free kill iki tane.
Help! Marked a location.
Lan Toki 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 kaptan.
Help!
Abi ne yapayım, beni çevirdiniz.
Melih sis at sis at.
Düşme düşme. Düşme. Abi sis at bak. Şurada
Bitirdi.
Watch out!
bot geliyor.
Tamam.
Melih botu al.
Kazım abi kaptana geçsene. Kazım abi kaptana geç.
Geçeceğim,
Melih şuradaki killleri çek.
Watch out!
geçeceğim abi.
Melih sağda.
Tamam alacağım.
İki kill. Çek onu.
Geçtim kaptana.
Kasım abi gel bana.
Orada baygın vardı ha.
Ya o arabayı arabalı benim benim içimden geçti ya.
İki baygın var şeyde, Toki'de.
Abi kaptan geleyim mi altlarına? Araç geldi halıyla.
Tut basıyorum.
Help!
Canı bir canı bir.
Watch out!
Hayır, D
Abi nasıl D B S çıkıyorsun ya? Kaptan çıksana. Oyna.
Aa, D B S'e düşmedi.
Vallahi oyna.
Oğlum teklide kalmış.
Marked a location.
Kaptan diğeri de burada.
Marked a location.
Bekle tip basıyorum. O vuracağım orada.
Onun canı vardır.
Sizi bekliyorum.
Oraya oynayayım mı Melih?
Oyna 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 oyna.
Oyna oyna in buraya in buraya. İn abi direkt oraya. E, son bir kaldı kaptana.
Oy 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 yedi beni.
Bombayı alırsın. Vallahi Kazım abi M dörtte çıksan vurdun adamı ha.
Ya dedim e, D B S al. yedi de D B S'i biliyor musun? Valla düşmedi.
Abi kafamda bomba patlattı ya. Beyler kaldıracak.
Yapma be. Apo abi oynasana oraya.
Yemin ederim.
Kaptan oyna.
Abi direkt oyna. Abi kaldırıyor kuleyi.
Watch out!
Ya tüküreceğim ya.
Kaldırıyor mu? Tamam şeye uçuyorum.
Kaldırıyor.
Kaptan arkasını uçuyorum.
Aa uç uç tepesine uç. Tepeye uç. Tepeye uç.
Tepeye uçuyorum.
Watch out!
Adam şurada bir evde.
Watch out!
Sana bakıyorlar. Seni biliyorlar abi.
Watch out!
Kaldırdı birini. Bomba at diyeceğim de bomban yok.
Helal.
Çok güzelsin.
Watch out!
Tamam çok güzel. Biraz oyala bizimkiler geliyor.
Kaptanı alabiliyor mu?
İki kişi de bana geliyor. Yok alamaz o. Sıkıntı yok.
Eğime mi gitti?
Hakkım var. Ağaca geldi. Beni vurduğu ağaçta.
Tamam o zaman Toki iniyorum ben kaptan. Kazım abi gel.
Geldi evde.
Elif sana geliyor.
Melih siz de oynayın ya.
Apa bekliyorum seni.
Tamam.
Vurur musun siz?
Yukarı vururuz ya.
Nerede nerede? Info
Balkonda.
Watch out!
at info at. Çatıya iniyorum.
Oğlum bu adam temiz değil ha.
Gel araba. Tamam bekle bize bekle geliyor o zaman. Grozu aldım geliyorum.
Watch out!
Balkonda.
Abi abi hadi hadi
Kaptan gireceksin mi
Apa bak
Kazım abi hadi.
altından?
bak bak.
Geldim geldim geldim.
Sür abi.
Giriyorum.
Burada burada kaptan bak.
Marked a location.
Bot herif sen.
Helal lan aslanım. Aslanım benim.
Botları biz hep vuruyoruz.
Bizimkilere gidiyor.
Tamam vurdum gelsin.
Bizimkilere git.
Ne infosu?
Geldi.
Geldiler geldiler. Apa abi geldiler.
Watch out!
Tamam.
Halı geldi.
Kapat bizimkileri.
Çık geri bomba atacaklar. Çık geri bomba atacaklar.
Merdivendeyim. Buz bastım.
Apa abi hakkın yok ölme.
Help!
En sağ adam açılmış. Kazım abi gelsene.
Vurdum ben sağa.
Kazım abi.
Çok
Bir
Baydım onu.
iyisin.
baygın daha. Geldim geldim.
Son bir. Son bir.
Onu, onu baymak
Kaldır.
Tamam Kazım abi kaldır.
için bekledim.
Kaldır.
Sen yat aşağı. Kaptan. Alırız bunu.
Baygın kaldırmayın.
Kit basıyorum oynuyoruz. Apa abi sen oynama, senin hakkın yok.
Baygın kaldırıyor. Oyna oyna.
Thank you.
Nerede?
İçeride.
Abi şurada kaldırıyor.
Marked a location.
Kaptan dışarıdan biri geldi.
Aa dışarıda. Ha bu bot.
Bot tamam. Bak çıkacaklar bunlar. Meli meli çıkacaklar. Bekle bekle bekle. Sıkmasanıza.
Sıkmaya çıkacaklar. Çıkıyorlar.
Yok.
Marked a location.
Headshot'ı var. Oy çok yedi be.
Oyna. Şimdi oyna.
Gittiler, devam ettiler.
Şimdi oyna.
Abi bas. Jiple bas. Biz de al, biz de al, biz de al, biz de al, biz de al.
Vallahi çok yedi ha.
Bak şur şuraya doğru gitmeli yönlerine
Gel abi gel abi.
Watch out!
çıkacağız. Onu biz atıyoruz, mahvediyoruz. Direkt arabaya vuralım mı spreyi?
Arabaya vurun.
Arabaya vuralım.
Nerede?
Bak gördün mü?
Gidiyor sağlı gidiyor. Ay, etkinliğe girdi ya.
Marked a location.
Tamam,
Yapma ya.
İçeri geçtiler.
fight'a giriyoruz. Yapacak bir şey yok. Giriyoruz fight'a.
Yapacak şey.
Büyük ihtimalle bizi gördüler, o yüzden böyle bir şey yaptılar. Çek o bombaları.
Şeyi alacaklar lan.
Neyi?
Etkin şeyi almaya geldi herhalde. Kaptan sağda biraz biri. Biraz sağa açılıyorum. Çok iyisin.
Bayıldı. Biri daha gitti.
Çok iyi oğlum.
Bir baygın daha.
Abi ne yapıyorsun sen?
Bir tane daha atıyorum. Hadi da. Kimse ölmesin, tek kalmayın. Şurada.
Watch out!
Çok iyi.
Watch out!
İçeride.
Oynadım.
Bitti mi Melih?
Yo içeride içeride gel.
Gel içeride.
Gel kaptanla oyna.
Gel Melih, Melih'le beraberiz. Tamam çok iyisin.
Tamam güzel.
Çok iyisin.
Aman beyler kimse ölmesin. Hakkınız gider. Bunlar fişek atmış, tamam.
Lan bunlar diğerleri nerede lootlar?
D B S'i aldım. Yukarıda abi, onları yukarıdan bombaladım.
Aşağıda aşağıda koşuyor koşuyor mantarın altı.
Marked a location.
Gördüm.
He, evde. Biri.
Marked a
Ha burada da.
Ay biri burada biri burada.
location. Help!
Tara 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 tara.
Lan
Kim
Tamam ben böyle.
Melo.
uçtu? Lan ben niye atladım?
Melo'ya dön. Melo'ya dön.
Çek çek çek. Sis at, sis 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 sis. Meleğe sis, meleğe sis. Apo Bey sis, Apo Bey.
Attım attım attım.
İn al, in al, in al. Arabayı vermek. İn al.
Kazım abi kili çek.
Watch out!
Ulan var ya.
Niye indin lan?
Niye atladın lan?
Yanlışlıkla refleks olarak atladım ha.
<laughs>
Merdivende.
Molotofu attım şu tarafa.
Ay uzak sıkıyor.
Geçiyor.
Oh. Ah.
Burada. Aldım.
Çok iyisin.
Oğlum. Şu ev var ya.
Lan!
Help!
Ben nasıl bayılmadım
Oğlum
Kaldır abi.
lan?
canıma bak. Bir saniye kit basıyorum.
Kaldır kaldır.
Kazım kaldır. Kaptan bu çocuk temiz mi?
Sana kaldım. Ha iki baygın katlı orası.
Bilmiyorum ki.
Amalar.
Hem ağlar.
Aynen. Sağlı oynayalım mı oraya?
E, ben sağ sol ayrılmış.
Thank you.
Tamam gel oyna.
Bekle iki dosya. Vuralım orayı sonra Might'e girelim.
Ama kaldırabilir. Neyse oynadım öyle. Oğlum.
Tamam oyna.
Gelen eksik.
Bak siz siz.
Marked a location.
Sisi sisi. Apo Bey ve Kasım abi. Sis soldaki sis.
Geçiyorum oraya.
Tara sisi.
Tamam gördüm.
Tara sisi.
Ha baydım birini.
Canı yok canı yok.
Tamam diğerleri evde.
Kaptan birini daha baydım önde.
Arabayı saklayın. Çek elini, çek elini çek. Diğerleri evde abi.
Nerede görmüyorum.
Tamam, gir içeri.
Evde öldü. Benim tepem var.
Tamam. Öldü mü evde? Tamam
Burası var.
Watch out!
Aynen.
senin tepen var. Ee, o tepeye oynayacağız. Gelin. Beyler gelin.
Şu ağaçta.
Marked a location.
Kaptan işaretlediğim ağaçta.
Gel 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 Kasım.
Tamam.
Beraber oynayalım beyler. Kulaklarınız bende olsun.
Vurdum onu biraz.
Melih sol tepeden oynayacağız onların arkasına.
Açıkta adam gördü.
Marked a location.
Tamam.
Yattı tam burada.
Sıkıyorum.
Tarıyoruz.
Sık.
Tara abi.
Headshot'ı var, headshot'ı var.
Öldü bu.
Öldü Melih.
Watch out!
Sağ verdi.
Oğlum bu Mayta bizi nasıl
Oğlum
Watch out!
böyle sıkabiliyor ya?
bize hala sıkıyor ya. Melo'yu ala, ala benzin bitiyor. Yukarıdan beklerim vardı, onu alacağım.
McDonald's.
Hem
Al meklerini,
Halımız da vardır.
Maker hem de hem de
halı var, halı var.
Melih halın varsa çık halıyla.
burada
Alım var.
biri var.
Tamam. Daha iyi Meli, daha iyi çek.
Tamam çık gel bu taraftan. Başka halısı olan varsa gel binsin.
Ha?
Abi şurada bir buggy var, onu alayım mı?
Marked a location.
Nerede?
Burada. Aşağıda biraz.
Riskli değilse al bak.
Ama o Mayta, Mayta, Mayta vurabilir seni.
Mayta vurabilir.
Aa, ikisi de sağ tarafta şurada.
Burada.
Marked a location.
Meli dikkatli, halıyla dikkatli.
Sol orası. Camları bombalıyorum.
Baygın vereyim mi?
Ver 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 çabuk ver.
Adam var. Adam var. Mavide adam var. Bu mavide.
Bir saniye.
Şurada.
Marked a location.
Üstümüzde. Üstümüzde adam var. Boş soruyor.
Biliyorum biliyorum.
Bakmıyor ya. Ha
Üstümüz var. Üstümüz.
iki iki iki.
üstümüz.
En az iki.
Tamam.
Zaten üstünüz yok muydu?
Bombalıyorum.
Bomba attım oraya, çok yaklaşmayın.
Meşalen attım.
Sola gösterme ha.
Melo melo melo.
Meli molotof attım, molotof attım.
Sola gösterme. Şurası var.
Marked a location.
Bombam var, girme.
Bomba çekti.
Bakın bomba ben atacağım.
Baydım.
Attı kaptan baydı.
Help!
E,
Apo abi bana attın
Oo.
girme dedim.
bombayı mı?
Tamam tamam bekle.
Girmedim ki.
Kasım gel.
Bombalayın. Bombalayın. Bomba çek. Bomba at.
Bomba yok.
Atladım.
Aşağı
Atladı.
Atladı atladı arka atladı.
atladı.
Beni bas gitme.
Gel oyna.
Atla oynasana.
Yukarıya oynayalım mı? Bomba geldi.
Bomba geldi.
Help!
Abi yapmayın.
Canı yok abi, baydım. Çek çek onu, çek onu.
Bomba atıyor.
Çaldılar.
Atladı.
Uz- uzak vurdu beni ya.
Melih solundan gelecek.
Burada burada burada. İçeride içeride.
Kaptan soldan geliyor.
Marked a location.
Lan vurdular adamı ya.
Lan oğlum niye
Vurdular. Tamam
Değil mi
vuruyorsunuz?
mavi vurdu. Ya
Abi May Maytan içi nasıl darlıyor böyle ya?
Thank you.
oynayacaktım da. Neyse yine kilimiz bayağı var.
Kaç kill var? on yedi bende var.
Mavi vuralım. on üç bende var. otuz etti.
Tamam otuz üç.
otuz. Sizde?
Sende kaç var abi?
üç otuz üç sende.
beş var bende.
otuz
Oo,
otuz sekiz.
sekiz son iki.
iki daha lazım. Ki ve kimse ölmesin.
Tamam.
Tamam aldık aldık. iki kilo aldık hadi.
Burası alan.
Şöyle geçelim bence.
Watch out!
Su, mavi var ha.
Ah!
Lan!
Aa, tamam.
Önüme. Ha, tamam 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 gel gel.
Nerede?
Gel gel. Ya yemin ediyorum tahmin ettim dedim şimdi buradan biri çıkar sıkar.
Nerede? Info.
Duvar, duvarın dışında, alan dışı ki o. O bir başka
Ben support'ta kalırım geçerseniz.
Bomba atıyor. Çık, bomba atıyor.
bomba attı.
Çık.
Çık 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 gir çık gir çık. Bu kim? üç numara, üç numara gel benimle.
Baydım.
Çok güzelsin. Tamam. Bir çekelim, almasınlar.
Gir kaptan oraya. Gir içeri al.
Gördüm.
Abi şurası.
Marked an open door.
Ha adam.
O neşelen kim attı lan onu?
Ben atmadım da.
Alana gitmemiz lazım bu arada.
Bomba atıyor sana kaptan.
Kaptan da atacak onu.
Melih gel teleport açıyorum.
Abi geliyorum.
Sen neredesin?
Baydım mavi.
Çok iyisin.
Öyle.
Lan niye girmiyor oğlum teleporta ya?
Beyler oynayın beraber.
Geliyorum.
Merdiven arasında bunlar.
Kaptan diğer ekip de var.
Aa biri kaçıyor.
Marked a location.
Tamam.
İki headshot'ı var şu duvarda.
Marked a location.
Kaptan dikkatli ol. Beyler ik- ikisi karşıda, ikisi burada.
Kaptan teksin orada.
Oo tamam bitti. Beyler şimdi sadece win almamız lazım.
Burası bitti mi?
E, bo sis attı, sis attı.
Sisliyorlar.
Marked a
Sisliyorlar.
Bombalıyorum.
location.
Abi ben maviye çıkıp bakacağım oraya.
Kimse ölmesin. Daha girmemişler size.
Onlara neşelen atayım.
At neşelendir abi. Ben de atıyorum.
Onlar.
Abi açık oynama sakın. Hak yok bak. Geldi apa abi.
on iki gel.
Beraber.
Oyna.
Abi bir
Bakıyorum.
Beraber oyna.
bomba çekeyim mi? Tamam tamam.
İçinde.
Alana verecek ya. Helal.
Helal lan size helal.
Uuu efsane bir maç. Buna beğeni gelmiyor mu Melo?
Elinize sağlık.
Melo bu gelene bir dikiş atmışım var ya göreceksin. Helal kuş.
Arkadaşlar buna bir beğeni alırız.
Buna beğeniler şıklasın.
Oğlum çok zordu lan.
Oy kaç kere aldık?
Chat yapıştırın beğenileri.
İyi maçtı.
Oğlum bayağı kill aldık lan.
Elinize sağlık.
Oy. Kasım'la ben aynı almışız.
on yedi, on yedi, yirmi yedi, otuz üç,
Se- Kaptan sen bir tane
Bir tane daha alsam.
kırk üç.
<laughs> Harikaydı gerçekten.
Çok iyi ya.
Kaç kill? kırk
kırk üç,
Vallahi.
üç kill mi?
kırk üç.
Oo.
Ay, mükemmeldi.
Eyvallah eyvallah arkadaşlar, teşekkür ederiz. Cansınız.
Zor bir challenge'ı da başarmış olduk. kırk kill, kişi başı bin dokuz yüz yedi T L.
Ve bugüne de Büşra abladan bir yıldız geliyor kaptan.
Abi on bir asist ne ya?
Buna ne demek istiyorsun?
<laughs> Çok iyi.
Oy abi buna da like gelir.
Buna da gelir.
Gamzeciğim hoş geldin, canını yediğim.
<laughs>
Ah be abi. Aleyküm selam arkadaşlar, sistemim çok güzel.
Vallahi. Oy ne şeydi. Herkese eline sağlık.
Hadi beyler kısa bir
Elinize sağlık.
Aynen öyle.
karı.